Ne yapıyorsun amına koyayım? Gergedan osuru gibi beynimi siktin ya. Bu ne?
Ya uyandırdım mı ya, kusura bakma.
Yok uyanmadım.
Ya şey işte.
Uykumun içine sıçtın amına koyayım ya.
Sesim kuvvetsizmiş de diyaframımı kuvvetlendirmem lazım. O yüzden bu balonu üflüyorum. Diyaframdan üflüyorum.
Şimdi bunu şişirince diyafram mı güçlenecek?
Bak. Hayır, sesim güçlenecek. Çünkü benim diyaframım e, kuvvetsizmiş. Mesela bak. Mesela dün bundan daha az şişiriyordum. Yani dünden beri düşün, daha yeni başladım.
Kim dedi?
Tiyatro hocam.
Sen tiyatroya mı gidiyorsun?
Abi ben zaten yani çocukluğumdan beri tiyatroya gidiyorum da şimdi yapmaya başladım.
Ben niye hiç görmedim?
Ama
Olarak seni bir gün bile tiyatro yaparken görmedim.
sürekli gidiyordum.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Aa işte.
E şimdi bunu yapınca ne olacak?
Abi işte diyaframım kuvvetleniyor. Mesela bak, bak şuradan.
Bak. Hadi bak bir dakika yap.
Mesela normalde ciğerden üflüyoruz.
Yap bakayım hadi. Yap.
Bak ciğerden normalde üflüyoruz.
Yap.
Bak şu an bak.
Hadi yap. <laughs> Bu kadarcık.
Ya oğlum niye şunu hemen şeye çeviriyorsun ya?
Bu mu diyafram güçlü dediğin?
Benim güçlü değil, güçlendiriyorum.
Sen abine bir tane ver, diyaframı göreceksin.
Ya oğlum sen kaç yıldır, kaç yıldır sigara içiyorsun?
Abim böyle bir balon yapsın da. Var ya şş, var ya biner gezersin yemin ediyorum. Ver. Ver.
Ya kaç yıldır sigara içiyorsun, yapamayacağın rezil olacaksın.
Ver. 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 Ben yemeyeceğim yerden altına girmem. Ver.
Al.
Ver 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 ver. Aferin ha. Güzel bir şey ver. Bunu görüyor musun? İzle. İzle izle.
Lan mal. Bir kere de şişirmen lazım. Öyle dört kere de sonuna kadar herkes şişirir.
Söylesene amına koyayım, ben nereden bileyim?
Şöyle bak şöyle. Tek nefes.
Bu kadar mı? Tek seferde bu kadar mı yaptın?
Tek nefes. Sen dört kere üfledin kaç kere.
Gel, gel, gel yarış yapalım gel.
Ya oğlum tövbe.
Gel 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 gel. Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi.
Göreyim bir göreyim sen ne kadar yapıyorsun.
İzle.
Tamam. Şimdi beni izle.
Aa, bu daha iyi.
Al daha büyük.
Bak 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 bak.
Nah daha iyi. Daha büyük.
Gel gel yarış yapalım.
Sen bir de yanlış yaptın. Böyle yanlamasına şey yaptın.
Gel gel. Gel aynı anda yapalım gel. Gel. Gel aynı anda gel. Hazır mısın?
Neyi kanıtlıyor? E, tamam yapalım. İyi tamam.
Ya abin eğitim almasa bile senden daha iyidir ha, unutma.
Sıçayım seni o zaman. Ben balon eğitimi almıyorum.
Diyaframın daha iyi. Ben ilkokulda diyafram şampiyonuydum.
İndirin. Bak tamamen insin o.
Dur dur. Sen, kapat sen de. Sen tam kapat.
Tamam.
Aferin. Dur bekle. Bekle bekle. Hazır mısın?
Ha? Al benimki daha büyük.
Al. Benimki daha büyük.
Nah daha büyük. Getir yana.
Vallahi al al al.
Al nah daha büyük.
Al.
Al benimki daha büyük.
Benimki büyük. Bak.
Oğlum dalga mı geçiyor?
Ya siktir git, benimki daha büyük.
Kör müsün ya? Hadi bir daha yap hadi.
Hı.
Tamam. Aynı anda.
Tamam bir daha. Hadi bir daha.
Göreceğim.
Tamam bekle.
Göreceğim. Şimdi seni göreceğim ya.
Hadi bak. Hazır mısın? Bu da sana kapak olsun.
İyi tamam.
Götüne girsin, tamam mı?
İyi tamam abi.
Bak bak.
Helal olsun. Kazandım. Tamam. Allah Allah. İyi tamam.
Kimmiş diyafram şampiyonu?
Sensin. Sensin diyor şampiyon.
Ha, böyle yola gel. Bu ne?
İşte balon şişirdin.
Ha, bilmiyorum bak.
Aferin.
Bu abinin daşşakları daşşakları.
İyi. Helal olsun.
Bak bak sağ daşşamla böyle, sol daşşamla böyle.
Ya tamam işte hadi ya.
Eline al. Eline al.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ne kadar kalitesiz şey.
Ya oğlum. Oğlum bak.
Burada tiyatrocu olmaya çalışıyoruz.
Tavla tavlada bak.
Neler?
Tavlada eline verirler. Sen de bunda yenildin. Al eline daşşaklarımı. Al al. Al al. Çekin bana. Daşşak yarışına girersen alacaksın. Oo, daşşaklarımı elledin ha.
<laughs> Sıkar gebertirim ha seni.
Ha, serttir ha. Dikkat et, saplamasın, dikkat et.